Bir sıkıntı var. Tesis yanıyor.
Bakın. Burası havuz. Beton santralın ki tozu bu kadar olur. Millet havuzdan kaçıp çıkıyor.
Mühürledi diyorlar, mikser şey yüklüyor. Mikser beton alıyor. Orada bak ya. Gene bir şey değil.
Şey yapmışlar, utanmadan mesaj atmışlar, yol sıvımasına başlanmıştı. Toz sorumluluk kaldırdık.
Yol çok kötü, toz kaldı. Bunlar vatandaşlar
Burada yaklaşık 2 seneye varan bir bitkisel atık kokusuyla yaşamaya çalışıyoruz. 2 senedir de aktif şikayetlerimiz devam ediyor. Bununla ilgili alandan o atıklar kaldırıldı diye mesaj atılıyor ancak 3 gün sonra tekrar getiriliyordu. Ta ki bir sabah bir uyandık, Ruhsatsız beton santraliyle güne başladık. Sonrasında aktif 7/24 çalışmalar olmaya başladı. Artık yazın sıcağında camlarımızı açamaz olduk, nefes alamaz olduk. Her taraf beyaz, beton beyaz harcıyla kaplı evlerimiz. Ve şikayetlerimizi bütün birimlere, belediye, kaymakamlık, muhtar, CİMER, Cumhurbaşkanlık, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, İstanbul Çevre ve İl Şehircilik Müdürlüğü dahil olmak üzere yazılı ve telefon numaralarıyla da ilettik. Bölge halkıyla da tekrar zaten onlar da ilettiler. Ancak zabıtalar ilk başlarda bölgeye gelirken artık haber verdiklerini düşünüyoruz gerçekten. Bir saat beklememize rağmen 5 dakikalık yolu gelmeyip aksine bölgedeki elektriği kapattıktan sonra 3 dakika içerisinde geldiler ve burada çalışma olmadıklarını gördüler ve bölgenin önünden geçip gittiler. Israrla bölge halkı şikayetlerine devam edince artık sesimizi duymaya başladılar. Sosyal medyada da haber büyüyünce bugün de aktif olarak 2 ay sonrasında mühürleme işlemi yapıldı ancak aktif devam etti tekrar mühürlemeye rağmen ve bir patlama riskiyle biz karşı karşıya kaldık ve çok korktuk. İtfaiye ve polis ekiplerine de haber verdik. Şu an için mühürlenmesine rağmen aktif çalışma ve bu yasa dışı çalışma devam ediyor.
Abi burada santrali kurmuşlar. Burada her gün gece 12, 1'e, 2'ye kadar çakıl geliyor. İnsanlar burada camını çerçeveni açamıyor. Kimse burada bir çalışma yapamıyor. Burası eczanedir, ilaçtır. Adam kapısını açamıyor. Hiç kimse, herkes huzursuzdur.
Abi benim de sıkıntım, benim kuzenim evinde kalıyordum bu sabah. Şu aşağıdan bir beton şanssızlığı var. Bir toz duman geldi. Ben astım hastasıyım. Ben demin kuzenimin orada boğuldum. Gerçekten hastalık geçirdim. Ben de gerçekten astım var. Ben boğuldum. O da kuzenim evinden kaçtım. Hastaneye gidiyordum. Hani böyle parkta hava, temiz hava aldım. Ölüyordum yani. Ben yani.
Burası.
Tamam değil misin? Bak olmaz. Kapı açılıyor.